Arkadaşlar, meslek edinme eğitimi sizlere sivil hayatınızda da yardımcı olacak. Asker ocağında öğrendiğiniz meslekle belki de baba ocağınızı da tüttüreceksiniz. Askeri birlikler dayanışmanın merkezidir. Bu arkadaşlarımız sizlere mesleklerini öğretmek için gönüllü oldular. Sizler de öğrenmek için. Hepinize kolay gelsin.
Oh kebap işi vallahi. Allah herkesin gönlüne göre verdi. Eğitimden, nöbetten yırttık.
Ya olur mu burder ya? Meslek öğrensek fena mı yani? Ne demişler? Meslek altın bileziktir.
Hadi be, erkek adam bilezik takar mı hiç?
Aman öğrettikleri de sanki bana çok matah meslek. Bana sanki geliyorlar çalgıcılık, pilotluk, mühendislik öğretecekler. <laughs> Hiç. Laf karın doyurmuyor kardeşim. Onu dinlesek ne olacak, dinlemesek ne olacak? Allah marangozunu hoca yapmışlar. Odun muyuz la biz?
He.
Aman burderler ya, abartıyorsunuz ya. Sanki sonunda sınav yapacaklar. Yapmayın ya.
Ya abicim öğreneceğiz de ne olacak sanki? Kafada boşu boşuna yer kaplayacak. Yürü.
Üç. Yürü abi.
Arkadaşlar, bir kütükten nasıl sandalye yaptık baştan bir hatırlayalım. Bunun adı neydi? Kütük. Neymiş? Sen söyle.
Şşt, adını soruyor.
Ha, Gökhan.
Kütük, kütük. Kütükten ne yaptık? Tahta. Şimdi bu tahtayı pürüzsüz hale getirmek için ne lazım? Tabii ki zımpara.
Vedat sana diyor bu sefer de koş koş.
Oğlum şşt, zampara olunca ben gideceğim. Zımpara olunca Kadri abinin yüzünü göndereceğiz.
Ee, hocam zımparadan sonra ne yapacağız?
Vernik. Yani cilalayacağız. Cilalayınca ne olacak?
Cilalı tahta devrine geçeceğiz.
Ee, nasıl olmuş hocam? Yani bana sorarsanız bence şahane, muhteşem ve harikulade oldu gibi geldi bana.
Abi abarttın be abi. Sandalye işte sanki uzay mekiği yapıp fezaya uçacak.
Hocam ne diyorsunuz? Sivilde marangoz olur mu benden?
Tabii canım, şahtın şahbaz oldun şimdi.
Vallahi güzel görünüyor ama bir deneyelim. Jumbo geç otur bakalım.
Pardon, niye ben oturuyorum? İşiniz düştüğünde Jumbo geç otur. Biriniz yemek yapıp da Gökhan'cığım gel yemek ye demesin.
Lan şişik. Aramızda bir tek sensin yan gelip yatma uzmanı. Otur, oturma uzmanı otur. Yalnız dikkat et, oturunca patlıcan oturtma olma ondan sonra ha.
Vallahi pek ergonomik gözükmüyor. Oturak yerde biraz sert gibi.
Ya, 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 Allah ya! Ya ne yaptın ya? Ne yaptın burada? Kırdın sandalyeni ya.
Onu vuran da benim çanağım kırıldı.
Hayret bir şey, sanat düşmanısın sen. O kadar iyi bir şişmesen olmuyor değil mi?
Ben çürük yaptım demiyor da. Şuna bak. Çanağımı kırdı.
Dikkat et, dikkat et.
Ne dedin de bayıldı abi ya?
Ya bir şey demedim işte ya. Üzerine gittim bayıldı.
Yavaş, şuraya yatır.